Herkese merhabalar. İki kardiyolog video çekimlerine devam ediyoruz. Bugün de bir kalp hastasının günü nasıl olmalı? Bir kalp hastasının ideal günü nasıl geçiyor olmalı? Tabii hocam önce bu çalışan ve çalışmayan değişir yani. Şimdi çalışan bir kalp hastası var, çalışmayan bir kalp hastası var. Seçkin hocam sabahından başlayalım. Sabah kaçta uyansın, kahvaltı yapsın mı? Güne kahveyle başlayanlar var. Spor kahvaltıdan önce yapmak isteyenler var. Sabah mı yapayım, akşam mı diye yapayım diyenler var. Nasıl olmalı hocam? Sabah kaçta uyansın?
Zor soru ama sabah uyanma zorluğu önemli. Bir kalp hastası ya saatini, uyku düzeni çok iyi belirleyecek. Zoraki kalkmak, tansiyon hastasının adrenalini yüksek, kortizonu yüksek seviyede olduğu için problem yaşayabilir. Sabah kahve içmekte sıkıntı görmüyorum ama ilaç kullanacakları için öncelikle küçük bir kahvaltı yapıp kahveyi sonrasına bırakmalılar. Bir kez de şöyle söyleyeyim. O uykuyu çok iyi belirlemek lazım. Uyku altın. Yani bir insanın kalbi de uyuyunca iyileşiyor. Kalp çünkü durmayan bir organ ama uykuda yavaşlıyor.
Gece uykusu bir kere olmalı yani. Hani hangi saatte yatıyorsak yatalım en azından ona göre bir gece uykusunu geçirmek lazım. Bir de diyorsunuz ki alarmda mümkünse alarmda uyanmasın insan.
Uyanmasına, kendi uyanacak kadar uykusunu alsın.
Uykusunu alsın. Evet aldı çünkü stres faktörü uykusunu ne kadar alırsa o kadar az olmuş oluyor.
O kadar iyi olur.
Kahvaltı hafif bir kahvaltı mı önerirsiniz? Öyle çok tereyağlar, reçellere gerek yok herhalde. Yumurta falan olsun ama peynir, yumurta bunlar olabilir.
Ya kolesterol ilacı verdiğimiz için ya kolesterol yükseltici ve çok monosakkarin yani düşük glisemik indeksi gıdalar tüketsinler. Çok reçelli şeyler kaloriyi yüksek tutacağı için onları önermiyorum.
Ama yumurta yesinler değil mi? Hani yumurtayla ilgili çok muhabbet var.
Ya evet, yumurtayı abartmayalım, yiyebilirler.
Protein ama yumurta yiyebilirler. Peki hocam sabah spor için ne diyorsunuz? Aç karnına spor yapılabilir. Hani sabah mı spor yapsın yoksa gün içinde herhangi bir saatte uygun olduğu bir saatte mi yapsın?
Sağlıklı bir kalbin aç tok sporu fark etmez. Kalp hastası da tedavi olduğu için evet, onu diyorum yani.
Tabii çok ağır bir yemekten sonra hemen spor yapmamak lazım. Ya yemekten bir iki saat sonra yapmak lazım ya da yemekten.
İşte kalp hastası çözüldüyse işleri rahattır. Onun için şuna dikkat etmek lazım. Yani biz ilaç veriyoruz, tansiyon düşer, tansiyon. O yüzden hafif toklukta da yapılabilir. Ama çok tok olunca zaten o bizim kalbimizi sıkıştırır. Ona dikkat edelim.
Aslında düzen iyi bir şey. Yani alışkanlıklar sabahsa sabah yapılsın, akşamsa akşam yapılsın ama özellikle belki mevsimine göre değişebilir. Yaz aylarında mesela sabahın erken saatleri çok daha iyi olabilir. Akşam ve öğlen saatlerinde çünkü nem ve sıcaklık bizim kalp hastaları için çok uygun olmaz.
Olur. Doğru söylüyorsun.
Ama düzen çok iyi bir şey herhalde değil mi? Yani bir düzen yakalamak, uyku düzeni, beslenme düzeni, ilaç düzeni.
En azından bir haftada 3 gün
Zaten bunların belki sabah, öğlen, akşam ilaçları var. İlaçları da bir düzende olmalı.
o da olur. Bir de haftada mı sayı da önemli. Yani 150 dakika yapmaya başlasınlar. Sonra onu zamanla 250 dakikaya doğru da çıkartsınlar.
Evet. Peki hocam öğlen. Öğlen yemeği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi öğlen yesinler ama çok ağır yemesinler. Akşam da yiyecekler. Çorba içebilirler.
Aslında çorba salata çok ideal değil mi? Ya da meyve.
Yeterli ama işte ara işte meyveler tüketiyorlar çok fazla, yanında tatlı yiyorlar. Bence onları ara öğün gibi sonraya erteleseler daha iyi olur.
Öğlen uykusu hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Keşke olsa çünkü uykuyu bir yarım saat öğlen bir uyusalar bence vücut için gerekli diye düşünüyorum.
Keşke uyuyabilsek değil mi? Hepimiz özellikle böyle akşam saati olmadan ikindiden önceki saatlerde şöyle bir saatlik uyku günü bir daha yeniden böyle başlatabilir.
Çok iyi olur.
Hocam şeyi sormadım. Sabah uyanır uyanmaz tansiyon ölçme alışkanlığı olsun mu? Yani her gün tansiyona baksınlar mı? Bir de ilacı tansiyona bakıp mı kullansınlar? Mesela tansiyon hastaları 11 olunca diyor daha da düşmesin diye almıyorlar. O yanlış aslında değil mi? Hani tabii 9'lara 8'lere büyük tansiyon düşüyorsa ilacını belki o gün almayabilir ya da kendini kötü hissediyorsa. Çok düzenli ölçmeye her gün gerek yok herhalde. İyi gidiyorsa. Ne diyorsunuz?
Ya sen cevapladın. Yani bir tansiyon ilacı başlanırken belki ön planda 14'ün üstünde seyrettiği dönemde ölçülür ama regüle olduktan sonra 12'nin altında devam ederken şikayet yoksa, başı dönmüyorsa ölçmeye gerek yok.
Tabii baş ağrısı varsa genel durum bozulur, baş dönmesi olur. O zaman ölçsün ama onun dışında haftada bir, 10 günde bir bir teyit etmek amaçlı ölçülebilir.
İçinde o kadar ölçer.
Akşam yemeği. Akşam çok geç kalmasınlar değil mi?
Evet, bir rakam verelim yani 18'den sonra belki iş 17, 19 değil ama devamında çünkü tüketilen hem kalori hem vücut çalışacak ve çay kahve seansı bizde var. Ben çay kahve seansını artık belli bir yaştan sonra önermiyorum.
Siz meyve seansına çevirdiniz herhalde hocam. Nar, yoğurt falan.
Ihlamur içsinler bir kadar. Biraz da meyve tüketsinler.
Doğru, bizde bir de çay kahve tüketimi de çok fazla ama akşam biraz daha onu azaltmak lazım.
Nar içsinler.
Çünkü uykuyu kaçırmamak adına.
Uykuyu kaçırır. Çok fazla lavabo ihtiyacı olacak. Çünkü tansiyon ilaçları da kullandıkları için lavaboya gece 3-4 defa giderler. Uykuları mahvolur.
Tabii tansiyon ilaçları artı idrar sökücü bizim o diürez etkisi olan çay ve kahve gece uykusunu bozar zaten.
Birleşir.
Gece çok uyku kalitesini de bozar.
Aynen ya, tansiyon hastası ilaç kullanıyorsa, kahveyle çay içiyorsa lavaboda baş edemez. Onun için
Biraz daha yatıştırıcı şeyler olabilir. Papatya çayları falan diyorsunuz hocam.
olabilir.
O zaman kahve çay tüketimi için gündüz kullanılabilir değil mi? Kahvenin bir yasağı yok. Çok miktarda çay almadıktan sonra çayın da bir yasağı yok.
Ya 4 bardak çay içse, 2 fincan da kahve içse problem olmaz.
Özellikle Nescafe olmasın ama Türk kahvesi veya işte bir filtre kahve tercih edilebilir.
Filtre kahve.
Ara öğünler hakkında ne düşünüyorsunuz hocam?
Ben işte o yemeklerin yanında tatlı ve meyve tüketilmesini istiyorum. Onları ara öğüne eklesin. Kalp hastasını dengeler.
Özellikle şeker hastaları için de bizim zaten kalp hastalarının çoğunda şeker hastalığı da olduğu için hani öğün sayısı biraz artmalı.
Dengeleyici olur.
Şey hipoglisemik atakların olmaması adına ya da Evet, teşekkür ederiz hocam.
Önerilebilir.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kalp hastaları için bugün çektik.
Her Evet, kalp hastalarının bir günü nasıl olmalı? Biz iki kardiyolog olarak bu şekilde değerlendirdik. Ama düzen her şeyden önemli. Tabii çalışan ve çalışmayan olması da kıymetli. Biz biraz da aslında çalışmayan bir insanın hayatına yönelik bir yorumda bulunduk. Çalışan insanlar için de belki ileride tekrar bir video çekeriz. Hoşça kalın. Sağlıklı günler.
Görüşürüz.